Merhabalar değerli izleyenlerimiz, SportsLab ekranlarına hoş geldiniz. Milli takımımız Macaristan karşısında çok önemli bir galibiyet aldı. 3-1'lik skor. Rövanş öncesi biraz daha güvenli bir alan yarattı kendine milli takımımız. Biraz daha konforlu gidecek Macaristan deplasmanına. Peki bu maçta neler oldu? Türkiye neleri doğru, neleri yanlış yaptı? Bunları konuşacağız. Türkiye açıkçası benim beklediğim bir 11 ile başladı. Sadece ben Montella'nın Oğuz'u ilk 11 başlatacağını düşünmüyordum. Tabii ki de Oğuz'un çok yükselen bir performansı vardı ve ben takımın direkt oyuncusu olduğunu düşünüyordum. Benim düşüncem bir tarafa, bir de benim bildiğim, bugüne kadar tecrübe ettiğim bir Montella vardı. Montella'nın ben Oğuz'u oynatacağını bu anlamda düşünmüyordum. Fakat Oğuz'a güvendi ve Oğuz da bu güvenin karşılığını net anlamda verebildi diyebiliriz. Maçın yıldızıydı. Oğuz'la başlamak istedim programa. Gerçekten inanılmaz bir performans, inanılmaz bir fizik kondisyon, zaten tekniğini, kalitesini, fizik gücünü, her şeyini biliyoruz Oğuz'un. Ben açıkçası bunu da bekliyordum ama ilk maçında bu özgüvenle oynaması, asla o formanın altında o baskıyı hissetmemesi, tabii ki de baskı vardır ama pozitif anlamda söylüyorum, hissetmemesi bence çok anlamlıydı. Milli takımın galibiyetinde de bence kilit faktör Oğuz Aydın oldu. Bunu bir tarafa bırakıyorum. Türkiye maça çok iyi başladı. Özellikle hücum anlamında çok farklı varyasyonlar, ön alan presinde çok ciddi bir pres gücü ve bunu gayet güzel alan parselleyerek yaptı milli takımımız. Ama bunun yanında işin savunma kısmında ve orta alan güvenliği kısmında çok başarılı olamadığını gördük. Macaristan geçiş oyunlarında gerçekten de epey bir etkili oldu. Pozisyon da vermeye başladık. Özellikle erken bulduğumuz golün ardından Macaristan iyi reaksiyon gösterdi ve Türkiye'ye ciddi bir tepki koymaya başladı. Bunun sonucunda pozisyonları da girdi ve bir anlamda da golü buldular. Bu reaksiyon golü getirdi. Nasıl geldi bu gol? Uğurcan'ın hatasının ardından gelişen bir Macaristan hata. Bunun ardından Eren Elmalı'nın bir pozisyon hatası yaptığını düşünüyorum. Onun ardından da bu hatadan kaynaklı bir gol geldi. Evet, talihsizlikti ama bu kadar da kolay yakalanmamak gerekiyor bu seviyelerde. Çünkü affetmiyor rakipler. Ama Türkiye fizik güç anlamında Macaristan'a gerçekten çok ciddi anlamda karşı koyabildi. Rakip orta sahada Szoboszlai gibi bir oyuncunun varlığını da unutmamak lazım. Biz buna rağmen orta sahada dişe diş oynayabildik. Burada Hakan ve Orkun gerçekten de çok etkili performanslar sergiledi. Aynı zamanda Macaristan adına maçın yıldızı Şafer vardı. Golde atan oyuncu. Yani o da çok dinç, o da çok kuvvetli bir oyuncuydu. Ama orta sahamız bu oyunculara karşı gerçekten de iyi bir performans sergiledi diyebiliriz. Bunun yanı sıra stoper oyuncularımızdan bahsetmek istiyorum. Abdülkerim evet iyi bir performans sergiledi. Evet, Samet günündeydi ama ben bu ikilinin sürdürülebilir bir ikili olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Burada Samet yerine bir alternatif üretilmesi gerektiğine inanıyorum ki Merih muhtemelen ilk seçenek olacaktır. Bunun yanı sıra sağ bek Kaan, sol bek Eren başladı. Kaan'ın performansını beğenmedim. Zaten sakatlanıp oyundan çıktı. Umuyorum ki ciddi bir şey yoktur. Fakat oyunda kaldığı süre boyunca gerçekten de Kaan'ın performansı çok iç açıcı bir performans değildi. Bir anlamda da Mert'in oyuna dahil olması Türkiye'ye biraz daha dinamizm kattı demek istiyorum. Burada değerli izleyenlerimiz yanlış anlamayın beni. Kaan'ı gerektiren bir oyun yoktu sahada. Bu yüzden Mert'i biraz daha pozitif anlamda etki etti.
Eren ise bence maça iyi başlamadı. Fakat yediğimiz golün ardından Eren'in özellikle de ikinci yarıdan sonra çok ciddi bir şekilde oyununu toparladığını gördüm. Bunun yanı sıra Hakan zaten bildiğimiz Hakan. Kaptan gerçekten de alışkın olduğumuz gibi oynadı. Bütün ikili mücadelelerde vardı ve oyuna hükmeden kısımda başroldü. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper'i ben zaten beğeniyorum. Barış Alper bu sistemin oyuncusu olmamasına rağmen elinden geleni yapıyor, yüreğini koyuyor ortaya. Bu anlamda Barış Alper'i de tebrik etmek lazım. Kerem ilk yarıda sahada pek gözükmedi. İkinci yarıda da çok fazla kilit rol oynamadı. Çok koştu, çok mücadele etti. O da alışık olmadığı bir sistemde. İleri uçta oynuyor. Fakat buna rağmen golünü attı ve gösterdiği iyi niyetli performans bence takdire şayandı. Bu anlamda da Kerem'e bir tebrik etmek lazım. Kenan Yıldız ortalama bir performans sergiledi diyebiliriz. Bildiğimiz çok ciddi Kenan Yıldız performansları var. Yani yaptı mı yaptı. 2-3 kere kendi sollarını gösterdi. Takım arkadaşlarına asist yapmaya, asist pası atmaya da çalıştı. Fakat çok fazla başarılı olamadı. Ama onun dışında da topsuz oyunda gerçekten bütün oyuncularımız, hiçbirini ayırmıyorum, gerçekten de etkili oyunlar oynadılar. Şöyle baktığımızda toplu oynama yüzdesine sahip takım Türkiye oldu. %63'e %37'lik bir rakam. Bence skorun da verdiği etkenlerden kaynaklı biraz daha Macaristan'ın ağır bastığı birkaç istatistik var. 15 şut gibi. Gol beklentisi 0.94, bizim 0.70 gibi. Fakat Türkiye istatistikler bir yana gerçekten de ayağı yere sağlam basan bir oyun oynadı. Şimdi Macaristan deplasmanında bu skor bizi birazcık rahatlatacak ve bizim daha iyi bir futbol sergilememize sebep olacak açıkçası. Çünkü 3-1'lik bir avantajla oraya gidiyoruz ve Türkiye o kadar tecrübeli oyunculara sahip ki, evet çok fazla genç ve yetenekli oyuncumuz da var ama gerçekten tecrübeli oyuncularımız da var. Başta Hakan Çalhanoğlu olmak üzere. Bu 3-1'lik skor avantajını kesinlikle lehimize kullanabileceğimizi düşünüyorum. En azından biraz daha sakin, biraz daha derli toplu bir ilk 11, daha sert bir ilk 11 bizi bekliyor. Biraz daha topu çevirelim, tempoyu biz yönetelim gibi bir maç bekliyorum önümüzdeki maçta. Hakan'ın varlığı burada çok önemli olacak. Orkun cezalı. Onun yerine ben İsmail hamlesinin geleceğini düşünüyorum ki bugün de oyuna girdikten sonra gerçekten iyi bir performans sergiledi. Sanki gerçekten de bu kadar maç eksiği yokmuş gibi bir oyun oynadı. Çok da beğendim. İsmail'in zaten oyununu çok severek takip eden bir yorumcuyum. Arda Güler dönecek mi dönmeyecek mi tam emin değilim. Fakat şu anda Arda'ya çok da fazla ihtiyacımız yok açıkçası. Çünkü Oğuz, İrfan Can Kahveci sonradan girdi. Gerçekten katkı verdi. Golünü de attı. Çok da güzel bir gol attı. İrfan Can Kahveci var, Kenan var, Kerem var, Barış Alper var. Şu anda Arda'nın biraz daha bir adım daha geride olduğunu düşünüyorum bu oyunculardan. Yani Oğuz'u mutlaka ikinci maçta da kullanacaktır Montella. Çok ciddi bir performans sergiledi çünkü. Oğuz gerçekten defansif sorumluluğu da çok yüksek olan bir futbolcu. Sol kenarda belki Kenan'dan vazgeçebilir ikinci maçta. Ama genel olarak Türkiye'nin oyun planı ki A planı topa sahip olmak üzerine ve tempoyu Türkiye'nin yöneteceği üzerine bir plan olacaktır. Bu anlamda da tabii ki ilk 11 seçimi bu yönde etkilenecektir. Mesela bu maçta Samet'i mantıklı bulmuyordum ama ikinci maçta Samet mantıklı olabilir. Çünkü derinde iyi savunma yapabilen bir oyuncu. Aynı şekilde Abdülkerim zaten bugün de gayet iyi bir performans sergiledi. Birkaç pozisyon gereği hataları oldu ama genel olarak Abdülkerim de iyi bir performans sergiledi.
Mesela sağ bekte Kaan eğer sakatlığı geçerse daha uygun bir profil olabilir Macaristan deplasmanında. Bu tarz ince nüanslardan bahsediyorum ben. Sonradan oyuna giren bir tane milli oyuncumuz Deniz Gül ve Can Uzun. Deniz gerçekten de soğukkanlı ve takım için gerçekten güzel mücadele etti, bunu söyleyebiliriz. Beğendim de, iyi niyetli de bir futbol oynuyor. Belli ki takım arkadaşlarıyla o takımdaşlığı da yakalamış. Umuyorum ki bundan sonra da Deniz Gül adına güzel bir milli takım kariyeri olur. Aynı şekilde Can Uzun için de ki kulüp formaları altında da gerçekten başarı kazanmalarını yürekten istiyorum. Gelecekte de bize katkısı olması adına hem de bizi yurt dışına temsil edecek oyuncularımıza gerçekten ihtiyacımız var. Şu an bunu Kerem, Orkun, Kenan, Hakan, Arda gerçekten bunu çok başarılı bir şekilde yapabiliyorlar. Ama ne kadar fazla yurt dışında olursak o kadar Avrupa futboluna yaklaşabiliriz diye düşünüyorum. Bugün hakemi siz de gördünüz. Neredeyse hiçbir ikili mücadelede düdüğünü çalmıyor. Avrupa'da genel olarak böyle seyrediyor zaten. Artık bizim takımımızın da %70'i %80'i Avrupa takımlarından oluşuyor zaten. Bir süredir böyle geliyor ve bu alışkanlığı kazandığımızdan beri de olumlu sonuçlar almaya devam ediyoruz. Bu anlamda ben oyuncularımızın Avrupa kariyerlerinde devam etmelerini, başarılı bir şekilde devam etmelerini ve üstüne koyarak gitmelerini çok istiyorum. Umuyorum ki bu bu şekilde devam edecektir. Arada bir form düşüklükleri tabii ki de olabiliyor. Kerem nasıl formda başladı? Gerçekten inanılmazdı. Şu an biraz düşüşte. Fakat yeni yeni kıpırdanmaya tekrar başladı. Form dalgalanmaları olacaktır. Önemli olan o sabit formu sürdürebilmek, o dip, o vasatı yüksek puanlarda tutabilmek. Bu anlamda ben bütün oyuncularımıza teşekkür etmek istiyorum. Bizi gerçekten gururlandırıyorlar. Milli takımımız özelinde de bu yansıyor ve milli takımımız da bizi gerçekten de çok iyi temsil ediyor. Son 2-3 yıldır gerçekten de. Burada da hem Montella hem Türkiye Futbol Federasyonu, yani bu konuyla ilgili kim varsa sorumluluğu olan gerçekten tebrik etmek gerekiyor bir anlamda. Çünkü Türkiye'de futbol biraz daha kamuoyu baskısına uğruyor. Yani haksız yere de uğradığı oluyor. Haklı yere de uğradığı oluyor. Yalan söylemeyelim. Biz de zaman zaman eleştiriyoruz. Ama şu an Türkiye milli takımının bulunduğu nokta gerçekten geleceğe dair umut vaat ediyor. Ve bu noktadan geri gitmemek için sürekli önümüze bakmamız gerekiyor. Umuyorum ki Macaristan deplasmanında da iyi bir sonuç alırız ve istediğimiz Galler karşısında o ulaşamadığımız başarıya ulaşmış oluruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.